Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, konumuz mahremiyet. Bilhassa bu salgın hastalık günlerinde mahremiyet konusuyla ilgili gerek insanların bireysel mahremiyeti, gerekse de aile mahremiyeti, bu konularla ilgili üç beş kelam etmek istiyorum. Bir ayet-i kerime var. Cenab-ı Mevlam ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Araf suresi yirmi altıncı ayet-i kerime. Ey Ademoğulları! Size avret yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise verdik. Takva elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. Şimdi burada bir maddi olarak bir elbiseden bahsediliyor. Bir de manevi bakımdan takva elbisesinden bahsediliyor. Bu konunun iki yönü var değerli kardeşlerim. Şimdi buradan hareketle şunu söylememiz mümkün. Kişinin e, bedenini örtmesi, bu bir kıyaslama ile izah etmemiz mümkün belki bunu. E, modern dönem öncesinde, kadim dönem diyebiliriz buna. Eskiden insanların şöyle bir anlayışı vardı. İnsanlar şöyle düşünüyorlardı. Ee, insanlar vücutlarının örtülmesi, bu o insanların değerinin artmasıyla alakalı, kendilerini değerli görmeleriyle ilgiliydi. Yani bir insan kendisini ne kadar gizlerse, ne kadar örterse bu onun değerinin o kadar yüksek olduğuyla alakalı, bununla doğru orantılıydı. Söz gelimi e, eskiden krallar diyelim, devlet başkanları, bilhassa da Mısır'la ilgili örnekler verilir. En eski e, devlet geleneği Mısır'da, işte Sümer'de, buralarda vardır. Dolayısıyla Mısır'dan örnek verilir. Mısır devlet başkanı diyelim kabaca. Devlet başkanını herhangi bir insan göremezdi. Yani ahaliden herhangi birisi göremezdi. Devlet yetkilileri, yani emri altındaki, devlet başkanının emri altındaki kişiler onu emirlerini, devlet başkanı onlara emirlerini bir perde arkasından veya halkla konuşacağı zaman, halktan birinin işte bir diyelim ki bir malumatını, bir maruzatını dinleyeceği zaman bir perde arkasından dinlerdi. Ve e, insanlar e, bu devlet başkanlarına, krallarına direkt bakamazlardı. Bu saygısızlık olarak addedilirdi. Buradaki anlayış şu, Devlet başkanı onları görür, onlar devlet başkanını göremezler. Şimdi burada şu önemli, şu anlayış çok etkin. Yani e, burada devlet başkanı üstün bir konumda, güçlü bir konumda, değerli bir konumda olduğu için insanlar onunla direkt temas edemiyorlar. Yani o daha yukarıda. E, bu da e, toplumdan e, ve işte gerekse o devlet yetkililerinden e, tecrit, biraz daha böyle tecrit edilmiş bir şekilde yaşıyordu. Bu onun değeriyle, üstünlüğüyle e, birebir alakalı şeylerdi. Toplumun genel düşüncesi, insanların genel düşüncesiyle de bununla alakalıydı. Yani bir şey açık ve seçik bir biçimde ortalıkta duran şey, o alelade bir şeydir. Fakat ne zaman ki bu gizlenirse, tecrit edilirse bu değerli bir şeydir. Buradan hareketle gerek erkek gerek kadın, e, edep yerlerinin örtülmesi zaten fıtratında insanın olan bir şeydir. Bunun dışında da vücudunun mahrem yerlerinin örtülmesi, erkekte ve kadında farklı olmakla birlikte, bunlar insana atfedilen değerle alakalı. Yani e, günümüzde söylendiği gibi bu söz gelimi başörtüsü, e, bir bayanın tesettürle örtünmesi onu değersizleştiren bir şey değil, aksine çok değerli olduğunu ortaya çıkaran bir şeydi. Şimdi <clears throat> modern dönemde bu değişti. İnsanlar ne yapıyorlar şimdi? E, kendilerini açığa vurdukça, e, fahşettikçe, e, bu var olma ile ilgili daha bir değerli konuma yükselttikleri e, insanlar zannına kapılıyorlar. Şimdi böyle bir anlayış e, ortaya çıkmış oldu. Buradan hareketle e, sosyal medyadan tutun da bu teknik e, ilerleme, teknik aletler e, bunu daha da ön plana çıkardı. Bu duyguyu e, daha da ön plana çıkardı, değiştirdi, evrildi bu duygu. E, buradan hareketle de ne oldu değerli kardeşlerim? İnsanlar şunu düşünüyorlar. E, daha görünür olduğunda kişi, insanlar e, daha çok var olduklarını, daha değerli olduklarına dair böyle bir e, hakim bir düşünce ortaya çıkmış oldu. Fakat bu e, insanın kendisini daha görünür kılması, e, her şeyi ortaya saçıp dökmesi insan ruhunda bir tahribat meydana getiriyor. E, Cenab-ı Mevlam ayet-i kerimede e, gerek avret yerlerini örtecek giysi ve takva elbisesi var ya diyor, işte o daha hayırlıdır diyor. Şimdi buradan hareketle yani e, gizlenmesi kişinin bir örtünün arkasına saklanması insanın ruhunu, maneviyatını geliştiren, tekamüle ulaştıran bir şey olarak e, bu ayet-i kerimeden hareketle de Efendimizin de bu konularda çeşitli hadis-i şerifler var. Buralardan hareketle bunu söyleyebiliriz. E, fakat günümüzde insanlar bunun tam aksini düşünüyorlar. Bu da insan ruhunda bir tahribat meydana getiriyor.
Maneviyat e, olarak, manevi bakımdan insanlar ne yazık ki olgunlaşamıyor. İleri yaşlarda, büyük yaşlarda bir e, adam düşünün, çocuk gibi hareket edebiliyor. E, daha genç yaşlarda, daha çocuk yaşlardaki kişilerin uğraş şeyleriyle uğraşabiliyor. E, dolayısıyla bu günümüzün algısıyla alakalı bir şey. Günümüzde insanlar ne yazık ki manevi bakımdan tekamüle eremiyor değerli kardeşlerim. Bu bizim anlayışımızda, ruhumuzda meydana gelen tahribatla ilgili bir şey. Ee, Cenab-ı Mevlam ayet-i kerimedeki takva elbisesini bürünmemizi, e, bunun öncesinde avret yerlerimizin örtülmesi için ve bir yani tesettürden, bir örtülmeden bahsediyor. Bu insan ruhuyla, maneviyatıyla ikisi birebir alakalı şeyler. Biri diğerini geliştiren şeyler. Maddi bakımdan kişi kendisini ne kadar gizlerse, manevi bakımdan da e, o kadar e, ne yapıyor? Olgunlaşmış oluyor. Manevi bakımdan da e, takva elbisesine bürünürse e, bu da yine onun e, insan olarak şerefine, haysiyetine e, uygun bir yaşam biçimini, üstün bir yaşam biçimini ortaya çıkarmış oluyor. Bu şimdi birinci yönü, kişi, insanın, e, bir Müslümanın da özelde bizler Müslüman olarak nedir? E, bizim e, kişisel mahremiyetimizle alakalı şeyler. Bir de e, aile mahremiyeti var ki bu da e, toplumun en küçük yapı birimi olması hasebiyle aile. Aile bir toplumun en temel oluşumu, e, bir toplumun toplum olabilmesi için gerekli olan en e, temel şeylerden bir tanesi. E, aile bizim bilhassa Müslüman olarak e, değerlerimizi ayakta tutabilmemiz için gerekli olan en temel, en önemli şeylerden bir tanesi, en temel, en önemli unsur. Dolayısıyla aile mahremiyeti de önemli. E, diğer insanların gerek kişisel olarak bizim mahremiyetimiz ve aile mahremiyetimiz noktasında ve başka insanların kişisel mahremiyeti ve aile mahremiyeti noktasında en temelde bizim nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili bir hadis-i şerif var ki çok önemli. Sevban'dan nakledildiğine göre diyor Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Hiç kimsenin izinsiz olarak bir başkasının evinin içine bakması helal değildir. Eğer bakarsa sanki eve girmiş gibi olur diyor. Yani onun aile mahremiyetini veya kişisel mahremiyetini çiğnemiş olur diyor. Şimdi bunu bu teknik aletlerden sonra, yani so- teknik ilerlemeden sonra, teknik gelişmelerden sonra e, bir düşünelim. İçinde bulunduğumuz dünyada e, işte sosyal medyadan tutun da bu internettir, işte televizyondur. Bütün bu şeyleri düşünelim. Bir mahremiyet konusunu tekrardan ele alalım değerli kardeşlerim. Bu konu çok önemli. Yani biz e, bu okuduğum ayet-i kerime ve hadis-i şerif ışığında mahremiyet konusunu tekrar tekrar gözden geçirmemiz lazım. E, Bazı e, birebir insanların yüz yüze e, daha sahici, samimi e, şeyleri, irtibatları ortadan kalktı. Daha sanal, daha yapay bir dünyanın içerisindeyiz. E, buradan hareketle bizler ahlakı e, sanki yok farz ediyoruz. E, Müslümanın yaşam biçimini, bu ayet-i kerimelerin, hadis-i şeriflerin bizim hayatımızda neye karşılık geldiğiyle ilgili bir algı yanılsamasına sebep olabiliyor. E, bu bağlamda mahremiyet bilincini tekrardan gözden geçirelim inşallah. E, benim mahremiyet konusuyla ilgili kısaca anlatmak istediğim, e, vurgulamak istediğim nokta e, bu kadar. E, şimdilik Allah'a emanet olun.